Evet, şimdi de RAM'in yapısını inceleyelim. Arkadaşlar RAM'in yapısı temelde iki tane yapılanmadan oluşmakta. Biri stack dediğimiz, diğeri de heap dediğimiz iki yapılanma. Şimdi slayta devam etmeden önce buradaki yapılanmalardan bahsetmek istiyorum. Yapılanmayı şöyle sembolik olarak çizersek eğer, biri ne? Stack dedik. Diğeri arkadaşlar heap dediğimiz alanlar. Bunlar bellekte, yani RAM'de, RAM'in temelde kullandığımız iki tane alanıdır. Bu alanlardan birincisi yani stack içerisinde değer türlü e, değişkenleri ve değerlerini tutan, tutabildiğimiz diyelim, tutabildiğimiz bölümdür. Tamam. İçerisinde bunları tutabiliyoruz. Heap'te ise arkadaşlar içerisinde bakın normal bir değer yok. Ne var? Nesneler var. Nesneleri tutabildiğimiz bölümdür. Şimdi ben böyle bir genelleme yaptım. E, stack'te değer türlü değişkenleri ve değerlerini tutabiliyoruz dedim. Yani burada ben x değişkenini ve değeri olan beşi tutabiliyorum. Bakın beş bir değer ya da y değişkeni değeri olan Ahmet'i tutabiliyorum. Bakın Ahmet de bir değer. Ama nesne tutacaksam eğer onu heap'te tutmam gerekiyor. Bu Object Oriented'ın konusu. Yani şu anda bu eğitimin konusu değil. Bununla ilgili herhangi bir şey bilmek zorunda, düşünmek zorunda değiliz. Notlarınıza yazın geçin. Tamam. Şimdi RAM'in yapısında benim inceleyeceğim konu ne olacak? Stack olacaktır arkadaşlar. Şu anda bulunduğumuz seviyeden dolayı stack'i inceleyelim. Bir buna tam hakim olalım. İleride zaten heap, heap ile stack arasındaki ilişkiyi de net bir şekilde sonraki eğitimlerimizde alıyor, inceliyor olacağız. Şimdi devam edersek eğer RAM'in yapısını inceleyelim. Dediğim gibi RAM'in yapısında birçok bölüm var. Bu bölümlerden bir tanesi stack'tir ve içerisinde görüldüğü üzere farklı değerler tutabilmektedir. Bu içerisinde tuttuğu yapılara bakarsanız eğer değişken türü, adı ve değerini tutmakta. Yani stack dikkat, değişkenin değerini değil sadece, bakın değer türlü değerleri değil, değer türlü değişkenleri de burada tutuyor. Bunların türlerinin bilgisini de tutuyor, adını da tutuyor arkadaşlar. Unutmayın bunları. Ve ardından metod isimlerini de tutuyor. Birazdan bu ikinci maddeye geleceğim. Şimdi şu maddeyi bir açalım. Değişken türü, adı ve değeri ne demek? Şimdi birinci maddede arkadaşlar şöyle bakarsanız eğer integer a dedim mesela. Ben bunu kapattığım zaman şu anda bu kodda, bu konseptte herhangi bir değer var mı? Yok. Ama ne yapacak sistem? Gelecek buraya bir tane daha alan açacak. Açtığı alanda diyecek ki ya kardeşim bir tane integer türünde a diye bir değişken geldi. Bak a değişkenine burada kendisi tutuyor. E ben bir de zamanı geldi mi buna bir değer verdiğimde değeri de buraya koyacak. Örneğin beş değerini verdiysem beş değerini de buraya getirip koyacak. Yanlışlıkla dört yazdım ama olsun. Neyse siliyorum. Şimdi arkadaşlar dikkat edeceğimiz nokta bu. Değişkenin türü de adı da değeri de burada stack'te tutuluyor. Şimdi neden hocam buna dikkat ediyoruz?
Şimdi ileride aslında bu bize yarayacak. İleride heap ile stack arasında referans türlü değişkenlerin referans mantığını sizlere anlatacağım. Bir referans nereden geliyor? Şimdi referans dediğimiz aslında değişkenin ta kendisidir. Değişkenin kendisi nerede tutuluyor? Stack'te. İleride anlayacağınız e, bahsedeceğim konulardan şu olacak. Stack'te, stack'teki değişkenle referansla uzaktaki yani heap'teki bir nesneyi işaretlemeye referans türlü değişkenler diyeceğiz. Bunu orada anlatacağım. İşte bunu anlatabilmem için şunu bilmeniz lazım. Bir değişkenin kendisi de ismi de burada tutulmaktadır. Unutmuyorsunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada tutulan değişkenin ismine, burada tutulan değişken ismine bazen hani referans türlü değişken değil bu ama e, nadir de olsa referans dendiğini görebilirsiniz. Bak parantez içerisinde ve değer türlü olsa bile, tamam. Yani ben burada A'ya A referansı diyebilirim bazen. Bazı makalelerde görebilirsiniz. Şimdi A referansı deyince aklınıza şey gelmesin. Hoca değer türlü demişti. Karşında muadil olarak referans demişti. A bu demek ki referans. O zaman bu integer'ın tutacağı değer referans türlü. Hayır, öyle bir şey değil. A referansı yani A e, neyi tutuyor diyelim beşi. beşi tutan referans isim yani A ismi maliyet mahiyetinde kullanılan bir şey olacaktır. Hani böyle görebilirsiniz. Tamam. Bazen diyebilirim. Değişken isimlerine referans diyebiliriz. Ama referans türlü değişkenler başka şeyler. Onları zamanı geldi mi inceleyeceğiz. Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi bunun bir de diğer bir e, noktası var. Arkadaşlar stack'te bir genel kültür olsun diye söylüyorum bunu. Metotların isimleri de yani bellek adresleri de e, şuraya bir yandan bellek adresleri diyelim. Metotların bellek adresleri de stack'te tutulur. Ne demek bu? İleride göreceğiz. Metot dediğimiz kavram var. Bu metotlarımızı oluşturuyoruz. Peki metotlar oluşturulduğunda nerede tutuluyorlar? Belleğin stack kısmında tutuluyorlar. Sen bir metodu çağırabiliyorsun. Çağrılabilir yapılardır. Çağırdığın zaman nereden çağrılıyor? Bir ismi üzerinden çağırıyorsun. O isminin bellekteki karşılık gelen bellek adresi stack'te tutulur. Bu da genel kültür olsun diye verdiğim bir bilgi. Hemen şöyle yazalım. İleride göreceğimiz metotların e, bellek adresleri stack'te tutulmaktadır diyelim. Bakın genel kültür olsun diye bu bilgiyi de veriyorum. Evet arkadaşlar, RAM'in yapısı bu şekildedir. Biz değişken tanımladığımızda değişkenin tür bilgisi, değişkenin adı ve değişkendeki varsa eğer değeri stack'te. Hepsi stack'te tutuluyor arkadaşlar. Tamam. Evet, sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum.